Grand Kartal Otel yangınının duruşmasının görüleceği salonda güvenlik önlemleri alınıyor. Bolu'da 78 kişinin hayatını kaybettiği Grand Kartal Otel yangını faciasının ilk duruşması 7 Temmuz'da görülecek. Duruşmanın gerçekleştirileceği Bolu Sosyal Bilimler Lisesi'nin çok amaçlı salonundan geniş güvenlik önlemleri alınırken, salon içerisine malzemeler taşınmasına başlandı. Grand Kartal Otel yangınının duruşmaları, Bolu Adliyesi'ndeki fiziki yetersizlik nedeniyle Bolu Sosyal Bilimler Lisesi'nin çok amaçlı salonunda gerçekleştirilecek. 7 Temmuz'da görülecek ilk duruşma öncesinde Bolu İl Emniyet Müdürlüğü tarafından çok amaçlı salon çevresinde geniş güvenlik önlemleri alındı. Okul bahçesine güvenlik kameraları yerleştirilirken, salon içerisine hükümlüler tarafından masa, sandalye ve gerekli ekipmanların taşındığı görüldü. Güvenliğin üst düzeyde tutulduğu bölgede içeriden görüntü alınmasına izin verilmiyor.